Son yıllarda hayatımıza H D R diye bir şey girdi. E, H D R dediğimiz zaman tabii aklımıza hep böyle üç boyutlu fotoğraflar, daha kabarık, daha bize doğru gelen fotoğraflar geliyor. Fotoğrafta bunu yapmak e, aslında çok zor değil. Benim fotoğraflarımda en önem verdiğim birinci şey fotoğraflarımdaki parlaklık, renkler, ondan sonra ve e, o fotoğrafın bana doğru gelmesi. Bana doğru gelmesi dediğim şey ne? Boyutlu olması. Boyutlu olması için de ne yapıyorum? İşte doğru ışığı seçiyorum, doğru fotoğraf makinesini kullanıyorum, doğru lensi kullanıyorum. E şimdi bunların hepsini fotoğrafta çözdüm. Ama iş televizyona geldiği zaman, izleyiciyle kavuşturacağım zaman o fotoğrafları her zaman sorun yaşadım. Çünkü bir televizyon programına katılıyorsunuz veya işte bir televizyon programı yapıyorsunuz. Orada doğal olarak fotoğrafçı olduğum için o fotoğraflar ekrana geliyor. Ekrana geldiğinde hep hüsrana uğradım. Fotoğrafta olduğu kadar bir televizyon izlerken de rengin çok önemi var. Yani kırmızının kırmızı olması, yeşilin yeşil olması. Artı bunlar ana renkler ama ara renkleri de bulmak çok zordur. Tam görüntüyü elde ettik, fotoğraf kağıdına da bastık ama bunu televizyon tarafında e, birebir görme şansımız yoktu. Böyle bir teknoloji yoktu. Ama Samsung e, S U H D T V ile beraber artık e, fotoğraflarımı birebir olduğu gibi görebiliyorum.